Selam dostlar, bugün Tek Blok Skyblock serisine başlıyoruz. Ufak bir seri olacağını düşünüyorum. Yani çok uzun sürmez, maksimum beş altı bölüm sürer. Videoya geçmeden aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. O zaman videoya geçelim. Şimdi hızlı olarak adayı genişletmek için, daha doğrusu bloğun etrafını genişletmek için kazmaya başlayayım. Oo, sandık geldi. Tamam, güzel. Aç, açlık sorununu su falan çıkarsa halledeceğiz. Şimdi adanın etrafını e, tahtadan değil de tahta basamaktan yapacağım. Çünkü blok karı elde etmem gerekiyor. Toprakları harcamayacağım. Toprakları ağaçlar ve tarlalar için harcamayı düşünüyorum. Şuradan yirmi dört tane blok oldu mesela. Böyle yirmi dört tane etrafını genişletebileceğiz. Çok daha karlı oldu. Bir sandık daha. Yumurta. Bu kalsın kenarda. Belki bununla kek yapamaz. Yapamayız. Çok zor olur ama belki tekli tavuk çıkarsa çoğaltabiliriz. O korktum bayağı bir çakıl aşağı doğru düşünce. Buraya acil su çıkartmamız lazım. Bak mesela yine gitti aşağıya. Şurayı kırayım da su geldiği zaman altına zaten blok koyacağız. Hazırda dursun burası. Bir de buranın şöyle bir güzelliği var diyecektim. Su çıktı. Güzel oldu. Ee, mesela şunu etrafı galiba şu dört çarpı dörtlük kısımda mıydı? Yere bir şey düştüğü zaman direkt buraya geliyor. Yani belki farm var bir şey yapabilir miyim bilmiyorum ama çok güzel, mantıklı olmuş. Şimdi şuradan şu suyu akıtalım. Buraya bir tane basamaktan yapmayacağım. Ee, normal bloktan yapacağım ki garanti olsun. Burayı ilerleyen kısımda ben obsidyen yaparım. Çünkü burada A F K falan bırakacağım zaman e, <laughs> altına şey olmasın. Yanlışlıkla balta veya kazma seçildiği zaman kırılmasın. Çünkü tahta biraz daha kolay kırılıyor. Evet. Böylelikle çakıllar artık envanterimize gelecek. Ne işe yarayacak? Belki beton yaparız. Çok zor bir ihtimal ama T N T, T N T yapmak için evet evet çok ihtiyacımıza yarayacak. Doğru. Netherite set olmak istersek T N T için çok iş-, işimize yarayacak. Aha, güzel. Ya ben de böyle giftli mifli bir şey sanınca güzel bir şey gelecek sandım ya. Meşale geldi. <laughs> Aslında aa, level atlıyoruz. Güzel. Mesal, mesale. <laughs> Meşaleyi şuraya koyayım da etrafta falan canlılar spawn olmasın gece. Hangi seviye olacaktı? Plains. Plains güzel. Ee, şimdilik, e, canavar sorunumuz yok. Şöyle etrafını biraz daha büyütelim. Hepsini harcamayacağım. Şu yarısını harcasam bana yeter. Bayağı bir döneyim etrafını. Sandıkları bu tek bloktan biraz uzağa koyacağım. Çünkü burada creeper falan spawn oluyor. Bir şeyler falan spawn olduğu zaman sandıklara zarar gelmesin. Zaten adayı büyüttüğüm zaman bunları buradan taşıyacağım. Çünkü burası çok riskli bir yer. Hatta eşyalarımın en önemlileri değil, hepsini koyayım ben buraya. Tahta eşyalar yapalım. Biraz daha hızlı olur kırma işlemi. Şöyle bir tane balta, bir tane de kazma. Aa, karpuz falan da çıkıyor. Güzel. Açlık sorunumuz bir nebze de olsun toparlayabiliriz belki şu adanın şu kısmına bir tarla yaparsak. Suyumuz da var zaten. Bir tane daha suyun çıkması lazım diyecektim. E, güzel. Domuz çıktı. Bir su daha çıkarsa sınırsız suyumuz olur. Birazcık onun için kazıyorum aslında. Güzel bir tane tavuk çıktı. Şimdi o zaman bu tavuğun yumurtasını harcayabiliriz. Zaten garanti bir tane tavuğumuz var. Bundan da çıkmıyormuş. Bahtsızız. Bir domuz daha çıktı. Güzel oldu. Şimdi envanterimde ve chestlerde bayağı bir blok birikti. Şimdi bunları, e, güzel şeyler için harcayacağım. Öncelikle ağaçları ekmek için fidanlarını bir alan yapacağım. Sonra, e, bu hayvanları koyabileceğim bir alan yapacağım. Önce ağaçları yapmam lazım çünkü ağaçlar çok daha önemli duruyor. Bak işte ya, o meşaleyi öyle bir yere koymuşum ki ben buna zıt basarım böyle.
Hepsini slab yapacağım. Bunun da yarısını, hatta bunu da hepsini slab yapayım. Çünkü yetmeyebilir. Şimdi şuraya ağaç bölümünü yapalım. Orta mı? Orta, evet. Ve koyun da çıktı, çok güzel ama <laughs> demirim yok değil mi? Evet. Demir olsaydı yatak yapardım. Sabah olurdu bir an önce. İnek de çıktı ama bunlardan işte şu an elimde çok nadir birer birer var. Bunların ikişer tane çıkıp çoğaltmam gerekiyor ya. Evet, ağaç adası bitti. Aa, şurayı şey yapmayı unutmuşum. Simetrik durmuyor. Aslında ada tamamen hiç simetrik durmuyor da yine de böyle ilk başta olduğu için idare edeceğiz. Ee, gece bunlar büyümez. Sabah olması bekleyeceğiz. Sabah olduğu zaman büyümeye başlarlar. Buradan çıkan sandıklardan böyle çimenli toprak çıkıyor muydu bunu hatırlamıyorum. O yüzden bu tarafa doğru yayacağım bunu. Şuraya koymamın sebebi e, burada bir şey spawn olduğu zaman veya bosslar geldiği zaman bu etrafındaki iki bloğu da kırıyor. O yüzden buraya şey olmasını bekleyeceğim. Nasıl söyleyeyim? Yayılmasını bekleyeceğim. Çünkü belki ilerleyen zamanda yapacağım adalarda veya ada yaparsam çimen işime çok görür. Oğlum burada baya bir canlı birikti. Ben bunları nasıl taşıyacağım? Tam tavukları e, buğdayla taşırım da diğerlerini taşıyabilmem için saman lazım. Saman da bende yok. Bunların büyümesini bekleyeceğim ya da farm yapacağım. Daha doğrusu bunları ekip farm yapmam lazım. Bunlar burada garanti ölür, kaybolurlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Aga bir saattir boşa uğraşıyorum. Zaten bunun içinden çimenli toprak veriyormuş. <laughs> Neyse, boşa bekledik ama yapacak bir şey yok. Kaçıncı level? İkinci level değil mi bu? Ana leveli sayıyoruz mu? Ondan sonra iki veya üçüncü level herhalde ya, hatırlamıyorum tam olarak. Ve stone oldu, çok güzel. Taş olması iyi oldu çünkü tahta aletler beni öldürecek yakında. Bayağı yavaş, bayağı ağır oluyor süreç. Abi hemen, hemen şuradan, aa dur, tahta yok envanterde. Şuradan hemen seri bir şekilde taş eşyalar hemen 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 hiç uğraşamam. Çünkü tahtalar var ya acayip yavaş. Bunda çok daha hızlı olacak işim. Son olarak da kürek. Burada acaba bir şey mi eksik ya? Tam bir gün boyunca bunlar burada beklediler ve hala büyümediler. Acaba simülasyon çankı mı diyeceğim, alakası yok çünkü gece burada örümcek falan spawn olmuştu. Bunlar neden spawn olmadı anlamadım. Yakınlık falan alakalı değil. Neyse bir, bir sabah daha bekleyeceğim. Olmazsa e, bunu buraya, bunu da buraya ekeceğim. Bu çıkıyor muydu ya? Neyse, iyi oldu bunda çıkması. Kase yapıp bundan sınırsız yemek elde edeceğim. Böyle gelip kaseyle buna böyle sağ tıkladığımız sürece bayağı bir mantar güveçimiz olacak. Yani iyidir. Açlıktan ölmemekten iyidir. Düzelteyim, açlıktan ölmekten iyidir. Şimdi bu su kovasını e, burada tarla yapmak için harcayacağım. Yani YouTube'da falan bunun şeyi vardı. Sınırsız yapma e, hali vardı ama şu anlık e, nasıl yapacağımı bilmediğim için biraz araştırmam lazım. Bir tık da üşendim. En iyisi buradan topraklarla falan etrafını kapatıp mini bir tarla yapmak çok daha mantıklı oldu şu anda. Çünkü bu canlıları artık bir yere taşımam lazım. Hareket edemiyorum orada. Ayda işte bak bu sıkıntı. Bu örümcek oğlum ya. <laughs> Bir tane domuz gitti. Zaten domuzlarla çok bir işim olmaz ya. Yani domuzları bir daha niye yapayım? Havuç falan büyütmem gerek. O yüzden öyle abi. Ama onu da keşke öldürseydim. En azından et elde ederdim. Bak şu an aşırı tehlikeli bir yerde. Dur. Ben seni alacağım oradan. Kenara biraz gel ya. Ne yapıyorsun orada? Lan koyamıyorum. Sen şöyle bir şöyle içe doğru biraz gel.
Şu an mesela bir tık tehlike çanları çalmaya başladı. Çünkü örümcek spawn olduysa diğerleri de spawn olur. En büyük sıkıntısı Creeper zaten. Yani bir anda spawn oluyor ve patlıyor. Etraftaki her şeyi de öldüreceği için bir an önce o tarlanın büyümesi lazım veya benim birazcık durup bunu kazmayı biraz bekleyip e, tarlanın büyümesini beklemem lazım. Yine geldi örümcekler. Aa niye bunlar bana şey... Ha, sabah oldu değil mi? Yo. Bunlar niye bana şey olmuyor? Agro, akro mu deniyordu? Niye olmuyorlar? Neyse, daha iyi. Olmamaları çok daha iyi bu arada. <laughs> Şimdi elimde güzel bir odun oldu artık. Bayağı bir odun, işte şu huşlar falan da bayağı bir oldu. Bunları şu tarafa doğru ve şu an tam karar vermedim. Hayvanları koyacağım bir yer yapacağım. Çünkü bunlar burada yani nereye götürebilirim ki başka? Burada duracaklar ya da o tarafa götüreceğim. Bayağı bir şuradan odunları alayım. Bunların hepsini slab yapayım. Hatta kenarlarını slab'den yapacağım. Yani daha doğrusu o tahta döneceğim ve çit yapacağım. İçini toprak yapacağım ki bunlar e, büyümesi için çimen yemesi lazım. Şimdilik bu kadar yapabildim. Bu tarafa çimen yetmedi. Ve ilk ağacımız büyümüş. Çok güzel haber. Demek ki ağaçlarda bir sıkıntı yok. Büyüyebiliyorlar. Şimdi benim bayağı bir odun kömürü biriktirmem lazım. Ve elde etmem lazım. Çünkü buraya meşale koymam lazım. Canavarlar falan spawn olursa sıkıntı. Abi işte bundan bahsediyordum. Bütün tavuklar öldü. Creeper spawn oldu ve kayıtta değildim. Yani o gitti abi ya. Bari yumurtaları biriktirseydim, hiç biriktirmedim. Neyse sıkıntı yok. En azından bunlar var. Ben bunları ittire ittire götüreceğim buraya. Yapacak bir şey yok çünkü Creeper falan spawn olmaya başladı. Birazdan şey de olur. Ee, bu boss fight gibi bir şey oluyor. Bir anda spawn oluyor böyle birkaç tane. Onlarla savaşıyoruz. Ya etrafını <laughs> çitlerle dönemeyeceğim. Çünkü elimde yeteri kadar odun yok. Şunlar da büyüyor ama aşırı yavaş büyüyor ve içinden sapling çıkmıyor. E, yapacak bir şey yok. Bunun büyümesini bekleyemem. Çünkü gördüğünüz gibi Creeper çıktı ve patladı. <laughs> O yüzden aa hem meşale buradaymış. Tamam, ben dedim meşale de gitti sandım da. on iki tane yapabildim. Aa adamsın lan. Hadi yürü yürü yürü. Vallahi beni uğraştırma. Çimen yemeye gidiyorsun değil mi? Olsun, oraya da gitsen ne olur. Sonuçta git de yani ne yapıyorsan yap. Burayı buradan ikiye bölelim. Bir taraf koyun, bir taraf inek olsun. İnekler daha fazla olsun. Çünkü çok daha fazla açlık barı dolduruyor. Koyunlardan yani yün falan elde ederim. Build muit yaparsak orada işimi görür. Aslında Creeper'ın patlamaması için şöyle çıkar mısın koyun? Heh. Şöyle koyarsak blokları bence bizi görmez ve patlamayabilir. Bir deneyeyim. dokuz tane ipim oldu. Bunlarla kaç tane yün oluyor? iki tane yün oluyor. Bir tane daha örümcek çıktığı zaman güzel. Yatağım olacak. Bak çok işe yarıyor. Bu arada iyi ki de bunu yapmışım. Zombi beni görmedi. Güzel. <laughs> Dümenden bir deri şapka çıktı. Zırhtır. Evet, hayvanları buraya taşıdım. Az daha şu ineklerden biri buradan aşağı düşüyordu. Son anda <laughs> güzel kurtuldu valla. Tek sorun sadece şurayı kapatmak kaldı ve buraya çit kapısı koyacağım. Şuraya da bir tane yün e, halı koyacağım daha doğrusu. İki tarafa geçebilmek için. Şimdi rahat rahat burayı kırabilirim. Burada da bir tane domuz kalmış.
Bunu da öldürelim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, bu iki tane demir külçesine bir tane makas yapacağım. Demir külçesi, aynen demir külçesiymiş. Abi bir dakika. Şöyle koy, pardon, çapraz koyuyorduk. Heh. Bir tane makas yapacağım çünkü yün elde etmem gerek. E, yatak yapacağım. Bir an önce sabah olsun, bir daha uğraşmayayım bu tür şeylerle. Gece canavarlarla falan. Ve yatağı yaptım. Şimdi yatağı buraya koyacağım. Ne alaka diyeceksiniz. Orada belki canavarlar bir şey spawn olur, patlar, bir şey olur. O yüzden bir şey olmasını istemiyorum buna. Artık çok bir önemi yok ama yine de bir şey olmasın abi. Burada kalsın bu. Hem ilk geceye geçirelim hem de sabah olsun. Çünkü sabah olduğu zaman e, gün ışığıyla tarla ve bunlar, daha doğrusu bunlar çok daha hızlı büyüyor. Oğlum bayağı işe yaradı bu arada. Creeper spawn oldu ve patlamadı. Bu iyi haber. Şurada olsaydım belki burada beni görüp patlatabilirdi. Ya patlayabilirdi daha doğrusu. Burada olduğum için patlamadı. Güzel. Bu ne? Oo, Ladin çok iyi. Zaten efekti falan da bir farklı bunun. Güzel güzel. Ladin gelmesi çok iyi oldu ya. Ladin ağacı en sevdiğim ağaç. Bayağı iyi oldu. Şimdi bu build'lerde falan işime yarar. Evet, ben böyle bir 1 iki saattir A F K'ydım. Sadece dümdüz bekleyip A F K kaldım. Bunun da sebebi bu ağaçların ve tarlanın biraz büyümesi ve gelişimimi hızlandırmam gerekiyordu. Yani video esnasında böyle gezerek, bir şeyler yaparak, blok, ortadaki blok kıraraktan zaman geçmiyordu benim için. Çok sıkıcı oluyordu. Ben de çözümü böyle buldum. Biraz A F K kaldım. Sadece şu hariç hepsi büyüdü. Böylelikle de güzel bir buğday elde ettik. Şimdi bunlarla elimde çok nadir olan hayvanları çoğaltacağım da önce. Şunu şuradan şöyle bir çıkartmamız lazım. Heh. Şunları bir çoğalt, çoğaltacağım çünkü adada çok sınırlı sayıdalar. Ee, hadi. Evet, çoğaldılar. Şimdi son bu levelde geçtikten sonra artık videoyu bitirelim. Çünkü <laughs> yeter yani, ilk bölüm için bence çok şeyler yaptık. Abi sen ne diyorsun? Bak tam tam aradığım çıktı çünkü bu sınırsız yemek, bunu buradan çıkartacağım. Tamamdır, artık senden şöyle sağ tıklayarak sınırsız yemek elde edeceğiz. Bu çok güzel bir şey. Şöyle güzel bir chest geldi. Boş harita güzel. Haritayı hatta şimdi bir açalım, ana olarak burada kalsın böyle envanterde. Daha küçük, daha bu büyüyecek burası abisi. Tam chest'i kırdım. Zaten bu chest'ten sonra galiba hep seviye atlayacak, öyle hatırlıyorum. Yeni seviye, bakalım ne olacak yeni seviye. Benim tahminim kar. Bence kar olur. Kar olmaz ama kar olur. Oo, altı yüz yetmiş altı tane blok kırmışım bu videoda. Ayağı kırdık bu videoda. Ve yeni seviye, evet tahmin ettiğim gibi winter. İşte bu biraz sıkıntı olacak. Çünkü böyle kar biyom şeyleri falan, kar topları falan bayağı bir envanterde yer kaplayacak. Güzel bir şeylerden birisi ladin çıkacak. Bu build'lerde falan kullanabileceğim bir blok. Severim. Evet, güzel haber. İskelet çıktı. İskeletler çıktıysa kemiklerimiz de olacak ve tarlayı biraz daha hızlı büyütebileceğiz. Ya tarlada tek bir sorun var. Bir tane su kaynağım olduğu için şimdi hemen e, burayı kırarken de YouTube'dan bu tek suyu nasıl sınırsız su kaynağı elde edebileceğime bakacağım. Araştıracağım onun nasıl yapıldığını. Evet, az önceki videoya baktım. Yapımı aşırı basitmiş. Bize böyle bir alan lazım ve içerinin, içerisinin toprak olması lazım. Şimdi öncelikle su kovasını buraya koyuyoruz. Su kovasını koyduktan sonra buraya bir tane kemik tozu basıyoruz. Sonra bu kemik tozu bastıktan sonra buradaki yosunu kırıp üzerine toprak koyuyoruz. Şuranın olmaması lazımdı ama fark etmez. Fazladan su oldu. Sonra buradaki toprağı da kırdıktan sonra burada gördüğünüz gibi sınırsız su elde ediyoruz. Aslında buranın olmaması lazım şurasının.
Burası olmadığı zaman sınırsız bir suyumuz oluyor. Ya bu kadar basitmiş. Tek sadece gerekli olan şey kemik. Ee, Phantom'da biraz sıkıntı. Bir uyuyayım. Bu seviyeyi beklemeyip daha erken bir şekilde kemik elde etmek istersek de şu şekilde yapacaktık. Aa ne oldu lan? Ha, buz olmuş. Şu şekilde yapacaktık. Ee, birazcık uzağa bir platform yapacaktık ve geceleri orada iskeletlerin spawn olmasını bekleyecektim. O biraz zahmetli ve birazcık riskli bir iş olacaktı. Çünkü sonucunda yüksek ihtimal ölebilirdim. Hani uzaktan vuracakları için ama fark etmedi. Zaten bu seviyeye kadar bekledik ve sınırsız suyum oldu. Şimdi bunu israf etmemek için öncelikle şu tarlaya bir tane koyacağım. Sonrasında ise böyle bir alan yapacağım ama buraya koyamayacağım. Ee, burayı düz blok yapmam lazım. Bu suyu buraya da koyduktan sonra artık sınırsız su kaynağımı buraya taşımış oldum. Burayı artık yıkabilirim. Çok çirkin duracaktı. Onu, o yüzden burayı kırıyorum. Yüksek ihtimalle map yapımcısı da bizden bu tekniği kullanmamızı isteyecektir. O yüzden bu seviyeye kadar bir tane su verip e, daha fazla su vermemesi sebebi bence bu. Çünkü bu tekniği kullanmamızı istiyordu galiba. Benim fikrim o yönde. Aa kurt geldi. Kurt geldi. Kurt geldi. Dur bir dakika. Kemiğim vardı benim. La hep, heh, buradaymış. Hadi hadi. Oo tamam. Sonuncu da oldu. Şanslıyız. Sen bu tarafa doğru gel kurt. Oraya gelme. Orada ağaç falan spawn olur. Ölürsün. Ya şu tarafa doğru gider misin? Ölmemen için. Heh, burada kal. Oğlum çok iyi oldu lan. Kurt geldi. Bir de sonuncu da son kemikte evcil oldu ya. Efsane oldu. Evet artık demir kazma yapmanın zamanı geldi. Çünkü altın çıkıyorsa yakında redstone, işte lapis falan da çıkacaktır. Ama şöyle bir sorun var. Bende bir tane mi demir? Ha tamam, on bir tane külçe varmış zaten. Ham, pardon, ham demir. Ve serideki ilk altını da kazıyoruz. Aa, ametist geldi. Ametistlerden spawn adası yapma fikri çık aklımdan. O ne? Aa tilki. Hayır hayır hayır. Bir dakika. Yok siz tavukları mı öldürüyordunuz? Yok yavruları öldürüyor. Yavşağa bak. Yok lan şey öldürüyormuş. Ama bunu da öldürmek istemiyorum ki ya. Tamam tavşanları öldür. Sorun yok. Zaten tavşanları ben öldürecektim. Aç, çok aç kalırsam diye. Yavrulara dokunma da. O bir de iki tane. O burada bir tane mi vardı başlıyor? İki tane spawn oldu pardon. Tilkiler şey tilki diyorum. Tavşanları öldürürüz. Benim için sorun yok ama umarım yavru şeyleri falan dokunmuyorsunuz ki dokunmuyor büyük ihtimalle. Tam tavşan ölmüş. İyiyiz değil mi? Bir sorun yok. Aa keçi geldi. Bir dakika dur. Keçileri kaçırmak diye bir başarım vardı. Hemen onu dümenden burada bir yapalım. Şuradan bir tane tekne yapıyoruz. Buradan biner mi ya? Aa bindi. Hayır hayır ölme. Ölme ölme ölme. Şimdi kötü oldu. Niye? Çünkü ben sizi ayırmam gerekiyordu. Siz saman balyasına geliyor musunuz? Onu bir denemek lazım. Ya <laughs> abi elim çarptı ya. Neyse dur. Şöyle yapalım o zaman. Hem başarımı da yapalım hem de bunu şuraya taşıyalım. Kenarda dursun. Abi yanlışlıkla vurup öldürdüm. <laughs> Neyse bu ağaç da büyümüş. Bunu da sonra hallederiz ya. Keserim sonra. Bir tane daha kurt çıktı. Ee, bende kemik vardı galiba. Evet, beş tane varmış. Hemen seni de evcilleştirelim. Aa tekte oldu güzel. Sen de gel yanıma. Hemen diğerin yanına. Heh. Burada otur bekle beni. Aa bir dakika. Bu ne lan? Aa kutup ayısı. Bir dakika ben bunu ne yapacağım ki bu adada? <laughs> Ben seni nereye koyacağım reis? Hmm, şöyle itekleyek de oraya yani sığmazsın ki sen tek bloğa. Seni öldürsem şu an öldüremem. Beni yüksek ihtimalle öldürürsün. Kenarda kal zaten ölürsün sen ya. Yavrun gelmedi sürece sorun yok. Ya da ben ona sa- saldırmadım sürece.
Hayda. Fight başlıyor. Kaç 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 kaç. Bak işte bu sıkıntı ya. İskelet vurma vurma vurma. İskelet biraz sıkıntı. Tamam, örümcek şeylerden. Aa, iskelet de düştü. Aa, basitti. Bu, bu muydu lan? Bak demek istediğim az önce video başına demek istediğim buydu. Bu etrafındaki bloklar kırılıyor. O yüzden burayı öyle çok önem vermiyorum. İlerleyen zamanda belki buraya bir kapan mapan görürsem onu yapabilirim. Abi crafting table da gitmiş. Her şey gitmiş. Allah yani neyse ki crafting table'ı geri vermiş. O odunum yok. Ya bu Monster Party'de tek güzel bir olay var. O da işte iskeletlerin falan böyle hareket ederken kendi kendine aşağı düşüyorlar. Az önce iskeletin birinden beleş kask düştü. Keşke kask değil de bir göğüslük, pantolon, bot falan çıksa. Yakında bütün bu kaskların işte netherite'dır, elmaslar hepsini herhalde yapacağım. Ve evet, kış biyomu da galiba bitti. Bunu da alıyoruz. Evet, şimdi ne gelecek? Kaç dakika lan o? İyi, kırk saniyeymiş. Güzel, çöl geldi. Birazcık bu çölde çıkan zombilerle falan uğraşacağız gibi. O zaman dostlar bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.